Hazreti Muhammed'e Allah'tan yeni bir buyruk geldi. Savaşın. Size karşı savaşanlarla siz Allah yolunda savaşın. Savaşın. Size karşı savaşanlarla siz Allah yolunda savaşın. Savaşın. Size karşı savaşanlarla savaşın. Allah yolunda savaşın. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Aslanlar çıkmıştır Medine'den. Şimdi yoldadır Bedrin arslanları. Hazreti Hamza'nın belinde iki kılıç duruyor. Attığı her adım bir kalbi durduruyor. Ey Hamza! Gördüğün hiçbir şeyden korkmazsın. Bu doğru ama heybetini gizli tut. Yürüyüşün ölümü korkutuyor.